Abi bir şey diyeyim mi? En başta millet tartışıyor tamam mı? Ama sonra bir alışıyorsun. İnanılmaz iyi.
Mücadelemizin 282. gününde bugün burada Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen arkadaşlarımızla Milli Eğitim Bakanlığı önündeyiz. Öğretmenlik bir meslekten öte bir ülkenin geleceğini inşa eden en kutsal görevlerden biridir. Bu göreve layıkıyla talip olan öğretmen adayları yıllarca süren zorlu üniversite eğitimlerinden sonra KPSS gibi kapsamlı ve zorlu bir sınava girmektedir. Bu sınavda yüksek puanlar alarak başarılarını ispatlayan adayların maalesef ki birkaç dakikalık ve çoğu zaman neye göre değerlendirildiği belli olmayan mülakatlarla elenmesi vicdanları yaralamaktadır. Kamuya personel alım süreçlerinde yaşanan mülakat adaletsizlikleri en çok da Milli Eğitim Bakanlığı'nın öğretmen atamalarında kendisini göstermektedir. Yıllardır süren bu sorun on binlerce genç ve nitelikli öğretmen adayının hayallerini yıkmakta, emeklerini hiçe saymaktadır. Bugün bu kronikleşmiş soruna bir kez daha dikkat çekmek ve adil bir çözüm talebimizi en güçlü şekilde dile getirmek için bir araya geldik. Mülakat sadece bireysel mağduriyetlere yol açmakla kalmamaktadır. Eğitim sistemimizin temelini sarsmakta, liyakat ve adalet ilkelerine olan güveni zedelemektedir. Mülakatlar bilgi, birikim ve pedagojik yetkinlik yerine sübjektif ve dışsal kriterlerin ön plana çıkmasına neden olmaktadır. Liyakat yerine torpilin, adalet yerine keyfiliğin geçtiği bir sistemde kaliteli bir eğitimden bahsetmek mümkün değildir.
Bizler zengin ailelerin evlatları değiliz. Bu sınavlara gecemizi gündüzümüzü vererek çalıştık. Çocuklarımızla ilgilenmedik, onlara iyi bir gelecek sunalım dedik. Ülkemizin ekonomik durumu belli. Devlete atanıp özel sektörün insanlık dışı şartlarını yaşamamak için çıkış yolu aradık. 2023 KPSS'ye girip derece yaptık. Aylarca bekletildik. Bir yıl sonra lütufmuş gibi sunulan 20 bin kontenjana girebildik. Maalesef önceki bakanın söz verdiği mülakat kalkma vaadi gerçekleşmedi. Üstüne tarihi itiraf olan mülakat gibi mülakat bize dayatıldı.
Mülakatçı bakan mahkemelerden elini çek.
Biz kendimize güvenip mülakatlarımıza girdik. Komisyonlar yüzlerimize atanacağımızı söyledi. Eylül ayında sonuçları sözde yanlışlıkla açıkladınız. Ekim ayına geldiğimizde puanlarımızı görünce şoka uğradık. Biz iller arası anormal farkı o zaman görmüştük. Bilerek sıralamalarımız o zaman açıklanmadı. İtiraz sürecinde bazı arkadaşlarımız elenmeyeceğini düşünüp itiraz etmedi. İtirazlarımızın sonucunda sıralamalarımızı gördüğümüzde dünyamız başımıza yıkıldı. Yaklaşık 10 ay oldu, aylardır haklılığımızı buradan, meclisten, meydandan haykırdık. 10 kişiden 9'u bize haklısınız dedi. AKP'li vekillerle görüşüyoruz, haklısınız diyor. MHP'li vekillerle görüşüyoruz, haklısınız diyor. Bakanlığın içindeki yetkililerle görüşüyoruz, haklısınız diyor. AKP'ye defalarca gittik. Konuştuğumuz insanlar bize bakanla görüşüyor. Fakat bakan kendi partisinin vekillerine bağırıyormuş. Tamam. Bunu bizzat vekillerden öğrendik. O vekilimizin ismini anmamız doğru olmaz. Görüştüğümüz insanları arayıp işime karışmayın diyormuşsunuz. Yaptığınız hatayı kapatmak için ne işlere girişmişseniz de insanlar bilmiyor. Siz ahlaklı öğretmen arıyorum diyorsunuz Yusuf Tekin, ama insanlara bağıran, gerizekalı diyen, megaloman diyen bakan nerede görülmüş? Öğrencilerin karşısına bazı elenen öğretmenleri çıkaramayacağınızı söylüyordunuz Bülent Çiftçi. Yusuf Tekin bakan olarak halkın karşısına bu şekilde çıkması doğru mudur? Sizinle yaptığımız toplantıda bakanımız ve ben kimseyi terörist ilan etmedik demiştiniz. Çocukların gözü önünde bunu bakanınız yapmadı mı? İçimizdeki insanları emsal karar kesin gelecek diye mücadeleden çektiniz. Şimdi de emsal karar yok diyorsunuz. İşte bu kadar ikiyüzlüsünüz.
Mülakatçı bakan Yusuf Tekin istifa!
Mülakatçı bakan Yusuf Tekin istifa. Mülakatçı bakan Yusuf Tekin istifa.
Nazif Yılmaz'a gelince, mülakatın içinden nasıl çıkacağız bilmiyoruz demiştiniz. Üniversitelere gidip öğrencilere eğitim fakültesi bitirince öğretmen mi olduğunuzu sanıyorsunuz demiştiniz. Bizler eğitim fakültesi bitirince öğretmen olduğumuzu sanmıyoruz. Diplomamızda zaten öğretmeniz. Siz bizim niteliğimizi 10 dakikalık mülakatlarda ölçemezsiniz. Bakan Yardımcısı Muhammed Macit ve Atama Daire Başkanı Mehmet Gürsoy'a gelince bize kanunla bu işin çözülebileceğini açıkça söylediniz. Öyleyse iktidar sizin elinizde. Niye kanun teklif verip bizim sorunumuzu çözmüyorsunuz? Başka partilerin verdiği kanun tekliflerini de reddediyorsunuz. MHP'ye gidiyoruz, iktidar biz değiliz diyorlar. Cumhur İttifakı'nın diğer paydaşlarına gidiyoruz, bizim ittifakta payımız düşük diyorlar. Muhalefet maalesef haklı olarak iktidarda değiliz diyor. Cumhur İttifakı bu sorunu çözmek zorundadır. Bizler herkes gibi Türk vatandaşıyız, eşit yurttaşız. Anayasa 70. maddede her Türk kamu hizmetlerine girme hakkına sahiptir. Hizmete alınmada görevin gerektirdiği niteliklerden başka hiçbir ayrım gözetilemez denmekte. Yusuf Tekin açıkça anayasayı ihlal ediyor. Ona göre Erzurumluysan atanabilirsin. İstanbul'da, Bursa'da giriyorsan kadroya giremezsin. Aylarca anormal iller arası farktan bahsettik. Tek bir açıklama yapmadınız. Hemşerileriniz şehir torpiliyle atandı. İçiniz rahat mı Yusuf Tekin? Madem iller arası fark yok, 2024 mülakatları niye tek ile indirildi? Beceriksiz şube müdürleri bu senede görev alıyor mu? Haddi hesabı olmayan rubrik hatalar var. Dava açan da çıkıyor, dava açmayan da çıkıyor. Yerimize yanlış toplama çıkarma ile kaç kişiyi soktunuz? Cevabını vermek zorundasınız.
İstanbul'da eğlendik, Erzurum'da girmedik. İstanbul'da eğlendik.
Devletimizden taleplerimiz nettir. Mülakatlar kaldırılmalı, öğretmen atamalarında mülakat uygulamasına derhal son verilmeli. Atamalar sadece KPSS puan üstünlüğüne göre yapılmalıdır. Şeffaflık ve gerekçeli karar. Mülakatın istisnai olarak zorunlu olduğu durumlarda ise tüm süreçler şeffaflaştırılmalı. Adayların mülakat puanları ve elenme gerekçeleri kendilerine ayrıntılı bir şekilde açıklanmalıdır. Mülakat sonuçlarına itiraz süreçleri güçlendirilmeli ve hukuki denetim mekanizmaları etkin hale getirilmelidir. 2023 KPSS puanlı mülakatların geneline yansıyan usulsüzlükten dolayı mağdur olan tüm öğretmenlerin çalınmış atama hakları iade edilmelidir.
Bu ülkenin öğretmenleri umudumuzdur, onurumuzdur. Onların emeklerinin ve haklarının korunması devletin en temel sorumluluklarındandır. Milli Eğitim Bakanlığı'nı ve tüm yetkilileri bu haksızlığa bir an önce son vermeye, öğretmenlerimizin hayallerine sahip çıkmaya ve liyakati esas alan bir atama sistemini tesis etmeye çağırıyoruz. Bu adaletsizliğin sona erdiği, her öğretmenin sadece bilgi ve beceriyle değerlendirildiği bir Türkiye için mücadelemiz devam edecektir.
Mülakat dediniz, hakkımızı yediniz. Mülakat dediniz, hakkımızı yediniz.
Açıkça söylüyoruz ki hakkını yediğiniz öğretmenler gittiğiniz her yerde karşınıza çıkacak. Bizlerin haklılığını duymaktan asla kurtulamayacaksınız. Eğitimin üzerine kara bulut gibi çöken Yusuf Tekin ve onun temsil ettiği zihniyetten kurtulmamız tek çaredir.
Hukuksuzluk ortada, adalet nerede?
Hukuksuzluk ortada, adalet nerede? Hukuksuzluk ortada, adalet nerede?
2024 KPSS'de bizden de düşük 15.000 atama ile AK Parti iktidarının en düşük ilk atamasını yapmayı başaran, branşlara görülmemiş şekilde kıyım yapan, ek atamayı vermemek için ücretli köleliği devam ettiren, onda da asgari ücret altında insan çalıştıran birisiniz. Mülakatı kaldırıp akademiyi getirdiniz. Çünkü torpile rağmen istediğiniz yandaş öğretmenleri alamıyorsunuz. 14 ay boyunca akademide ideolojik dayatma yapacaksınız. Okullara alt tarafı sabun dahi koyamayıp sadece muhalefete saldıran bir bakansınız. Hak yemeği şiar haline getirmiş Bakan Yusuf Tekin'i acilen istifaya davet ediyoruz. Kamuoyuna saygılarımızla.
Mülakatçı bakan Yusuf Tekin istifa.
Mülakat mağduru öğretmenlerimizin de söylediği gibi kendilerine mülakatın kaldırılacağı sözü verilmesine rağmen seçimden sonra bu fikirlerinden vazgeçen, uyarılara rağmen mülakat takıntısından vazgeçmeyen ve bu yıl yaptıkları mülakatlarla da yaptıkları yanlışı itiraf etmekte zorunda kalan bir Milli Eğitim Bakanı ve ekibiyle karşı karşıyayız. Burada küçük çocuklar görüyorsunuz. Burada anne babalar görüyorsunuz. Her gün milli eğitimle ilgili yeni bir skandalla karşı karşıya kalıyorsunuz.
Biraz önce hocalarımız söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı daire başkanlarının e-imzasının kopyalandığını, BTK Başkanı'nın, başkan yardımcısının e-imzasının kopyalandığını ve bununla ilgili ilgili bakanlıkların, Milli Eğitim Bakanı'nın, Ulaştırma Bakanı'nın sessizliğe büründüğünü görüyoruz. Türkiye her yapısıyla devlet yapısı açısından bir çürümüşlük içerisinde. Sözü çok uzatmaya gerek yok. Mülakat bir cinayettir. Mülakat hakların gaspıdır. Mülakatların başarısız olduğu ispatlanmıştır. Dolayısıyla mülakat mağduru öğretmenlerimizin tek bir yasa teklifiyle sorunlarının ortadan kaldırılması mümkündür. Buradan Adalet ve Kalkınma Partisi Meclis Grubu'na bir kez daha sesleniyorum. Bakanın sizi zorbalamasına izin vermeyin. Sizi susturmasına izin vermeyin. Öğretmenlerin hakkını vermek elinizde. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz mülakat mağduru öğretmenlerimizin yanındayız ve bu haksızlığın giderilmesi için tüm milletvekillerimizle beraber getirilecek yasa teklifini desteklemeye açığız. Bir an önce bunu meclise getirin ve bu mülakat mağduru öğretmenlerimizin sorunlarını çözelim. Bunun yanı sıra ülkemizdeki ücretli öğretmenlik sistemi tam bir kölelik sistemi olarak devam etmektedir. Yaşanan bütün sorunlara rağmen 15 bin gibi komik bir atamayla branşlar arasındaki büyük bir adaletsizlikle öğretmenler haksızlığa uğramaya devam etmektedir. Derhal ücretli öğretmenlik sistemi içerisinde yer alan öğretmen kadar atama talep ediyoruz. Türkiye'nin 100 bin öğretmen atamasına ilk etapta ihtiyacı vardır. Bu bir zorunluluk değil, sayısal bir gerçektir. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın ücretli öğretmenlik sistemini kaldırması, işte bu sayıları 1 milyona ulaşmış olan gerçek diploması olan öğretmenlerin atamasını sağlamalıdır. Her koşulda, her daim yanlarında olmaya devam edeceğiz. Saygılar sunuyorum.
Sahte Yusuf Tekin, yeni sahteliklere prim vermeden derhal istifa et ve mülakat mağduru öğretmenlerin sorunlarını çözmek için hep birlikte kolektif bir yasa teklifi hazırlayalım. Bu çok kolay. Hemen Ekim'de meclis açılır açılmaz bunu onaylayalım ve bu sorun çözülsün.
Şimdi burada sorunun muhatapları her iki tarafı, daha doğrusu mağdur tarafları taleplerini çok açık bir şekilde 282 gündür burada dillendiriyorlar ama bütün bu sorunlara kulaklarını kapamış bir Milli Eğitim Bakanı var. Sadece bu soruna değil. Bir ülkenin eğitimi bir ülkenin aynasıdır. Dışa dönük, içe dönük aynasıdır. Ama aynaya baktığınızda ne görüyorsunuz? Kölelik ücretiyle çalıştırılan ücretli öğretmenler, mülakatta haksızlıklar nedeniyle takılmış binlerce öğretmen, Güvenlik soruşturmalarına takılmış gene binlerce öğretmen, piyasaya açılmış eğitim, bütün sınavların neredeyse tartışmalı olduğu bir eğitim ortamı, saymayla bitiremeyeceğimiz bir dizi sorunla karşı karşıyayız.
Toplumu gerçek amacına, gerçek mutluluğuna ulaştırmak için iki orduya gerek vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri ulusun geleceğini yoğuran bilim ordusudur. İşte bugün burada bizler bilim ordusuna nefer olmak isteyen ancak önü kesilen, hakkı yenen arkadaşlarımla birlikteyiz. Emeğiyle kazandığı hakkı birkaç kişinin keyfi yüzünden yok sayılan on binlerce arkadaşımız adına buradayız. Ne yazık ki torpil ve kayırmacılık eğitim sistemimizi sarmış durumda. Parti rozetlerinin ve yüksek yerlerdeki tanıdıkların liyakatin ve hakkaniyetin önüne geçtiği bozuk sistem sürekli yeni mağdurlar yaratmakta. Bu ülkenin çocukları, bu ülkenin gençleri gecenin geç saatine kadar ders çalıştı. Sabahın ilk ışıklarında okula gittiler. Bu ülkenin gençleri idealleri uğruna yıllarını verdi. Bu ülkenin çocukları sınavlara girdi, başarılı sonuçlar aldı. Bu ülkenin çocukları ödevlerini üzerine düşenden fazlasını yaptı. Ancak bu ülkeyi yönetenler ne yazık ki üzerine düşeni yapmadı. Sınıfta kaldılar. Bakın neden sınıfta kaldılar söyleyeyim mi? Devlet okullarında sınıf başına düşen öğrenci sayısı 40'ı 50'yi buluyor. Yeterli öğretmen olmadığı için asgari ücretin altında ücretli öğretmenler çalıştırılıyor. Okullar öğretmen bekliyor, öğretmenler okulunu bekliyor. Ancak hem yeterli atama yapılmıyor hem de derece yapanlar bile ne yazık ki atanamıyor. Çünkü ülkemizde mülakat denilen ucubelik hala devam ediyor. Oysa söz verdiler. Seçim meydanlarında mülakatı kaldıracağız dediler. Afişler astılar, broşürler dağıttılar, televizyonlara reklam verdiler, miting miting, bas bas bağırdılar. Seçim bitince ne oldu? Tabii ki de sözlerini unuttular. Bunun adı vatandaşı kandırmaktır. Bunun adı gençlerin umuduyla oynamaktır. Bunun adı gençlerin geleceğini karartmaktır. Açıkça söylüyoruz. Bu mülakat sisteminin liyakatla bir alakası kalmamış, siyasi sadakati test eden bir eleme aracı haline gelmiştir. Ve bunun ne yazık ki ülkemize, bu gençliğe çok ağır sonuçları vardır.
Birincisi, eğitim sistemimiz çöküyor. İnsanlar devlet okullarına güvenemez hale geliyor. İşini layığıyla yapan öğretmenler bile ne yazık ki zan altında bırakılıyor. İkincisi, adalete ve devlete güven iyice yitiriliyor. İnsanlar sahipsiz, kimsesiz, öz yurdunda dışlanmış hissediyor. Ve sonuncusu, üçüncüsü, gençler çaresizlik içinde çareyi yurt dışında arıyor ya da bunalıma sürükleniyor. Öyle ki canına kıymaya kadar giden ne yazık ki çok acı haberleri de hep birlikte görüyoruz, izliyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bir fizik öğretmeni KPSS'de bölüm birincisi oluyor ama mülakatta 54 puan alarak eleniyor. Bir biyoloji öğretmeni 87 puan alıyor, mülakatta 55'e düşürülüyor. Coğrafya, Türkçe, hatta hukuk alanında Türkiye derecesi yapan gençler sözlü sınavda dışlanıyor. Bu yalnızca rakamların hikayesi değil, bu çalınmış hayatların hikayesidir. Samsun'da KYK yurdunda hayatına son veren 22 yaşındaki Doğuşcan. İstanbul'da hakim savcılık sınavında yüksek puan almasına rağmen sözlüde elenen Mert Akdoğan. Bugün aynı zamanda bu sistem yüzünden yitip giden canlarımız için buradayız, hep birlikteyiz. Ne diyorlar? Güvenlik sorunu diyorlar. Size asıl güvenlik sorunu söyleyeyim mi? Asıl güvenlik sorunu bu mülakat sistemidir. Bu adaletsiz mülakat sistemidir. Sahte diplomalarla makam mevki sahip olanların sistemidir. Onların kullandığı sistemdir. Bu asıl güvenlik sorunudur ve gençler olarak bir aradayız. Bunun karşısında sonuna kadar hep birlikte mücadele edeceğiz. Biz gençler olarak diyoruz ki mülakat sistemi kaldırılsın. Sahte diploma skandalları titizlikle ve şeffaf biçimde soruşturulsun. Atanamayan öğretmenlerin yaşadığı ekonomik ve psikolojik yıkıma son verecek adımlar acilen atılsın. Ve bugünden itibaren de Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak buradan atanamayan öğretmenlerimizin yanında ilan ediyoruz. Biz bu mücadeleyi sadece bir gün değil, her gün sorun çözülene kadar meydanlarda ses çıkartmaya, arkadaşlarımızın sesi olmaya devam edeceğiz. Buradan da iktidara söylüyoruz. Sözünüzü tutun, mülakatları kaldırın. Sözünüzü tutun, mülakatları kaldırın. Bu ülkenin gençleri adaleti hak ediyor. Bu ülkenin geleceği anca ve anca sadece liyakatle inşa edilir. Ve son olarak adalet mücadele edenlerin eseridir. Hiçbir arkadaşım umutsuzluğa kapılmasın. Gençler bir arada durdukça, omuz omuza durdukça hiçbir duvar karşımızda duramaz. Unutmayın, kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Emeğini.